Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın lütfen. Beğenme tuşuna da basınız. Perşembeye şu anda kar yağıyor. Gece olduğu için çok da belli olmuyor. Evet. Bugün buralara kar yağıyor. Bu benim oturduğum sokak. Leyla'cığım sen de izle. Fatma Hanım, siz de izlersiniz. Bizim Perşembe burası. Benim oturduğum sokak. Ee, İstanbul'dan ablamlar da izliyorlar şu anda. Deniz bak buralara kar yağıyor. İstanbul güneşli dediniz ama buraya kar yağıyor. Burası benim oturduğum sokak. Evet. Kar yağışı şu anda yoğun bir şekilde devam ediyor. Gel. Baran. Baran. Gel oğlum. Gel. Kedilerim şu an sokaktalar ama gelmediler daha henüz. Evet arkadaşlar, çok üşüdüm. Bu akşamlık bu kadar. Hoşça kalın. İyi akşamlar hepinize.